Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika lezzetiyle gün sofralarınıza çok yakışacak erişte salatası tarifini paylaşmak istiyorum. Tencerenin içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tereyağı ekleyip eritelim. Daha sonra üzerine 2 su bardağı erişteyi ekleyelim. Rengi pembeleşene kadar 1-2 dakika kadar kavuralım. Hafifçe pembeleşen eriştenin üzerine erişteyi ölçtüğümüz aynı bardakla 3 su bardağı su ekleyelim. 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip karıştırarak kapağını kapatalım. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirelim. Yumuşayıp suyunu çeken erişteyi ocaktan alalım. Yaklaşık yarım saat kadar kapaklı olarak dinlenmeye bırakalım. Yaklaşık 3-4 adet kırmızı kapya biberi közleyip kabuklarını soyalım ve çekirdeklerini temizleyelim. Daha sonra küçük küpler halinde doğrayalım. Tamamen soğuyan erişteyi iyice karıştıralım ve karıştırma kabının içerisine alalım. Üzerine yoğurdun koyu kısımlarından 2 su bardağı yoğurt ekleyelim. Yaklaşık 4 yemek kaşığı kadar mayonez ekleyelim. 2-3 diş rendelenmiş sarımsak. Sarımsak sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Doğradığımız kapya biberin yaklaşık yarısı kadarını içine ekleyelim. Kalan yarısı kadarını üzerinde kullanacağım. 1 su bardağı ben donmuş mısır kullandım. Sizler isterseniz konserve mısır da kullanabilirsiniz. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar iri doğranmış ceviz ekleyelim. Daha önce erişteye tuz eklediğim için yaklaşık 1 çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Salatamızı iyice karıştıralım. Daha sonra servis tabağına alıp üzerini düzeltelim.
Salatamızın üzeri için 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağı tavaya alalım. Üzerine 1 çay bardağı kadar iri doğranmış ceviz ekleyelim. Yaklaşık 1 dakika kadar karıştırarak kavuralım. Daha önce ayırdığımız doğranmış közlenmiş kapya biberi üzerine ekleyelim. 1-2 dakika daha kavurmaya devam edelim. Daha sonra ocağın altını kapatalım. Üzerine 1 çay kaşığı kadar pul biber ekleyip karıştırarak ocaktan alalım. Ve salatamızın üzerine döküp salatamızı soğuk soğuk servis edelim. Bu harika salatayı umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomun sonuna kadar izleyip beğeni ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.